Bi'set, seçilme, atanma demektir. Bütün peygamberler için geçerli olsa da İslami literatürde daha çok Hazreti Muhammed'in insanların hidayeti için Allah tarafından nübüvvet ve risalete seçilişi hakkında kullanılmaktadır. Evet, Bi'set günü Hazreti Muhammed'in Allah tarafından Hatemül Enbiya olarak seçilişi ve insanlığa ilahi mesajları ulaştırması için görevlendirildiği ve bütün kainata rahmet olarak gönderildiği gündür. Dolayısıyla bugün Müslümanlar için, hatta bütün insanlık için büyük bir bayramdır. Allahu Teala yüce kitabında şöyle buyurmaktadır. Okuma ve yazma bilmeyenler için de kendilerinden olan ve onlara ayetlerini okuyan, onları arındıran, kitap ve hikmeti onlara öğreten bir elçi gönderen O'dur. Oysa onlar bundan önce apaçık bir sapıklık içindeydiler. Cuma Suresi 2. Ayet. Ey Peygamber! Biz seni gözetici, müjdeleyici, uyarıcı, Allah'ın izniyle ona bir davetçi ve aydınlatıcı bir çıra olarak gönderdik. Ahzab Suresi 45 ve 46. ayetler. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya Suresi 107. ayet. Hazreti Ali, Peygamber Efendimizin bi'setinden önceki Arapların yaşam tarzları hakkında Nehcül Belağa'da şunları söylemektedir. Allahu Teala Muhammed'i alemleri korkutmak, sakındırmak ve indirdiği hükümleri emin bir halde korumak için gönderdi. Siz Arap toplumu en kötü din üzereydiniz ve en kötü yeri yurt edinmiştiniz. Etrafınızda sarp taşlar, kayalar ve seslerden ürkmeyen zehirli yılanlar vardı. Bulanık, pis suları içiyor, kertenkele, hurma çekirdeğinden yapılan un gibi sert şeyler yiyor, birbirinizin kanını döküyor ve akrabalık hakkını gözetmiyordunuz. Putlarınız aranızda dikilmiş ve günah işlemekten çekinmiyordunuz. Peygamber Efendimiz bi'setine yakın yıllarda insanlardan uzak durmakta ve tek bir Allah'a ibadet etmekteydi. Yılda bir ay boyunca Nur Dağı'nda halvete çekilir, orada bulunan Hira mağarasında ibadetle meşgul olurdu. İbadetle geçirdiği ay bittikten sonra Mekke'ye geri dönerdi. Peygamber Efendimiz yine Hira'da inzivaya çekilip ibadetle meşgul olduğu günlerin birisinde peygamberlikle görevlendirildi. Hazreti Resulullah şöyle buyurmuştur. Cebrail benim yanıma gelerek bana oku dedi. Dedim ki ben okuma bilmem. Yine oku dedi. Dedim ki ne okuyayım? Dedi ki yaratan Rabbinin adıyla oku. Nehcül Belağa'da Hazreti Ali'den şöyle nakledilmiştir.
Allah meleklerinden en büyüğünü sütten kesildiği andan itibaren ona eşlik etmesi için görevlendirdi. O melek onu gece gündüz yüceliklerin yolunda yürütür. Alemin ahlakının güzelliklerini öğretirdi. Ben de yavru anasının arkasından onu takip ettiği gibi onu öylece takip ederdim. Her gün sahip olduğu ahlakından bir nişaneyi önüme koyar, ona uymamı isterdi. Her yıl bir müddet Hira Dağı'na çekilirdi. Onu ben görürdüm ama benden başkası görmezdi. O gün Resulullah ve Hatice'nin evinden başka İslam'a ait başka hiçbir ev yoktu. Ben de onların üçüncüsüydüm. Vahyin ve risaletin nurunu görür, nübüvvetin kokusunu alırdım. Gerçekten de ona vahiy geldiği zaman şeytanın inlemesini duydum da, "Ya Resulallah, bu inleme nedir?" diye sordum. Bu kendisine kulluk edilmesinden ümidini kesen şeytandır. Sonra şöyle ilave etti. Sen benim duyduğumu duyuyor, gördüğümü görüyorsun. Ancak sen nebi değilsin, vezirsin ve şüphesiz hayır üzeresin, dedi. Allah Resulü kendisine nazil olan Alak suresinin ilk ayetlerinin telakkisi ve peygamberlikle şereflenmesinin ardından oradan ayrılarak Mekke'ye geri döndü. O geceye kadar başına gelmemiş böyle bir durumun ardından her şeyden önce kendi evine döndü. O sırada evde 3 kişi bulunmaktaydı. Değerli eşi Hazreti Hatice, amcasının oğlu Hazreti Ali bin Ebu Talip ve Zeyd bin Harise. Peygamber Efendimiz tevhide ilk davetini kendi ailesinden başladı. Ona ilk iman eden kişiler Hazreti Hatice ve Hazreti Ali oldu. Nur dağı bir gece nura büründü. Ufukta yüce bir melek göründü. Ruhul Emin oku emriyle indi. Artık ilim, artık hikmet vaktidir. Geldi maveradan mukaddes nida, örtüye bürünmüş emini hüda. Durma kalk ayağa, kalk ey Mustafa. Artık halkı hakka davet vaktidir. Hazreti Muhammed peygamberliğe seçildikten sonra 3 yıl boyunca davetini gizli yaptı. İlk önce insanları putlara tapmaktan sakındırmakta ve tek Allah'a tapmalarını istemekteydi. Bi'setin üzerinden 3 yıl geçtikten sonra bu davet Allah'ın emriyle açık bir şekilde yapılmaya başlandı. Yine İmam Ali bir hutbesinde şöyle buyurmaktadır. Münezzeh olan Allah vaadini yerine getirmek, nübüvvetini tamamlamak ve peygamberlere verdiği sözü tutmak için alametleri meşhur ve doğumu yüce olan Allah'ın Resulü Muhammed'i gönderdi. Bi'setin İslam kültüründe çok özel bir yeri vardır. Bi'set gerçekte İslam'ın başlama noktasıdır. İlk yıllarında çok zor koşullarda az sayıda destekçiyle insanların hidayeti için ortaya çıkan İslam dini, daha sonraları tüm dünyaya yayılmış ve istidatlı gönülleri fethetmiştir. Allah Resulü'nün muhteşem bir hadisiyle bitirelim. Şöyle buyurmuştur.
Ben ancak yüce ahlaki erdemleri tamamlamak, kemale erdirmek için peygamberliğe seçildim. Hidayet, rahmet, muhabbet, saadet ve ahlak peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'nın bi'seti bütün İslam ümmetine ve müstazaf milletlere mübarek olsun.